Türkiye'de e, kimlerden oluştuğu, arkasında kimlerin olduğu şüpheli bir deizm derneği kuruldu. Ve dernek e, bildirgesinde aklı, bütün e, bir camiaya mesajlar gönderdiler.
Evet, mesajları da geldi bize.
Ve ilginç bir şey, e, asistanım bana hemen e, gönderdi. Hocam dedi, size Deizm Derneği bir sayfasında atıfta bulunuyor. Dedim Deizm Derneği bana ne diye atıfta bulunuyor? Baktım diyor ki, Şaban Ali Düzgün diyor ki, akla önem vermesi ve protesto içermesi sebebiyle deizmi destekliyorum. Bunu almış ama arkasında aması var, aması uzunca bir ama. Nübüvveti inkar ettiği için, ahlaka kaynaklık eden bir tanrı fikrini reddettiği için, peygamberin yaşamını, sünneti hiçbir şekilde kayda almadığı için vesaire vesaire deizmin elle tutulur hiçbir tarafı yoktur. Bunu diyorum ama arka sadece tek bir cümle, akla vurgu yaptığı için ve protesto hareketi olduğu için. Hangi, neyi protesto ediyor? İngiliz deistlerini kastediyoruz. üç yüz sene önce çıkan ve Hristiyanlığın insanın aklına, vicdanına suikast yapan ve sadece kilisenin tekeline, insafına insanları terk eden ve doksan üç bin kişinin yakılarak öldürüldüğü bir tarihten bahsediyoruz. Böyle bir tarihe protesto eden adamlar, adam deistleri kim bunlar? Nicholas Cusa. Nicholas Cusa Kur'an'ı Almanca'ya çeviren bir adamdır. İstanbul'da yaşamıştır, İtalya'da yaşamıştır. Deisttir. Ateist olmamak için adam Hristiyanlık kendi aklına, mantığına ters geldiği için deist olmuştur. Benim sorum şu. Türkiye'de bir gencin, bir Müslümanın deist olabilmesini sağlayacak bana sorarsanız bir bir zemin yok. Neden?
Ama böyle bir sorunumuz var hocam.
Çünkü Hristiyanlıkta, bakınız ben bunu tekrar etmek istiyorum. Bakınız, deizm sorunu şöyle bir sorun. Eğer, şimdi Caner Hoca bu söylediklerim üzerinde daha fazla yoğunlaşan bir isim orada. Arkada biliyorum. Şimdi hadisleri, anılan hadisler üzerinden böyle din mi olur, ben deist oldum diyen adama diyorum ki Hristiyanlıkta deizmi üreten Tanrı doktrini değil, Hazreti İsa ile ilgili uydurulan, geliştirilen doktrin. İslam'ın peygamber nübüvvet anlayışı bahsettiğimiz sünnet temelinde, Kur'an temelinde inşa edildiği zaman deizme imkan vermeyecek bir sağlamlığa, bir zihinsel kesinliğe ve kalbi tatmine sahip. Bunun altını çizmek istiyorum. Yani Müslümanlık bir deizm üretir mi? Normal şartlarda Müslümanlık bir deizm üretmez. Hristiyanlığın ürettiği deizmi Türkiye'ye getirip burada bunun propagandasını yapmanın yersizliğini ve temelsizliğini bu burada vurgulamak istedim sadece.
Peki. Peki e, Mustafa Hocam.
Şimdilik burada bırakıyorum.
Efendim. Teşekkürler. E, bu bir yerde kesildi. Eklemek istedikleriniz varsa onu alayım. Yusuf Kaplan Hocama döneceğim. Bu cümleye de e, bir atıfta bulunarak böyle bir e, yani Şaban Ali Hoca Hristiyanlığın getirdiği deizm, Müslümanlıktan böyle bir şey çıkmaz dedi ama derneğe kuruldu.
Müslümanlığın kendi kaynağından çıkmaz.
Çıkmaz ama böyle bir sorunla.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah'ın kuluyla ilişkisi o kadar sıcak, kimi zaman senli benli iç içe öyle ayetler var ki, yani şah damarından yakın tasvirleri geçtik. Kulum, kullarım benim hakkımda sorarsa biz bu Rabbimizle nerede, ne şekilde temas kuracağız? Fe inni garibun ucibu davetet da'i izâ da'ani diyen bu kadar sıcak ve yakın temas halinde olabileceğini taahhüt eden bir Cenab-ı Hak'la karşı karşıyayız. Kitaptan çıkmıyor. Sünnette Resulullah'ın Cenab-ı Allah'a karşı münacatlarındaki sıcaklığa bakarsanız oradan da çıkmıyor. Fakat bizim ilahiyat dilinde ve terminolojisinde kelamın özellikle antropomorfizme, teşbihe, tecsime düşmeyelim diye aşırı tenzihçi, aşırı yüceltici, aşırı uzaklaştırıcı, mesafe koyucu Tanrı tasavvuru bizimle onun arasındaki mesafeyi çok uzattığı için insanlar diyor ki biz ona bir türlü ulaşamıyoruz, o da bize yanaşmıyor gibi bir algı oluşuyor. Dolayısıyla ilahiyatın orta çağ kelamının Tanrı tasavvurunun bende revize edilmesi, bugünkü itikada yansıyan bu Tanrı tasavvurunun bence demistifiye edilmesi. Yani Cenab-ı Allah'la senli benli denebilecek bir sıcak ilişkinin ama aradaki o saygı, hürmet, huşu bağını da kuracak bir din dilinin geliştirilmesi lazım. Yani Cenab-ı Hakk'ın soluğunun, nefesinin üzerinde olduğunu hissedecek bir dil kurmamız lazım. Kelam mesafeli bir dil kuruyor. Kelam ilmi biraz soğuk. Özellikle bu nazarcı düşünce var efendim.
Neyle kurulacak bu peki? Neyle kurulacak bu dil?
Tekrar oturacağız biz.
Tasavvuf, tasavvuf
Tasavvuf mu?
Hocam burada tasavvuf bugünkü tarikatın bu mefluç hali değil.
mesela,
Tasavvufun o derin derin müktesebatından
Zaten bu sebep oluyor.
hayır hayır.
yararlanılabilir.
O çok e, çünkü tasaffi ettiriyor, saflaştırıyor, arı duru hale getiriyor.
Ben ona katılıyorum hocam. Evet.
Ama mevcut
Neyse
Hocam burada
ama mevcut durum bu problemli hocam.
buraya girelim.
ha, mevcut durum problemli. Hocam bu aradaki mesafe bilincini kapatan sıcak ilişkiyi, o lehimi Kuran şey imkan tasavvuf bence. Fakat o tasavvufun derin tecrübesi ve o entelektüel birikimi bugün yok.
Peki.
O da sığlaştı.
Peki Yusuf Hocam buyurun.
Bugün bugün başlı başına bir sorun tasavvuf.
Süremiz de daralıyor. Yani bu, bu DAEŞ'ten sonra, FETÖ'den sonra ve İslam algısının Avrupa'da da artık İslamofobi vesaire meseleleriyle beraber artık bambaşka bir noktaya taşınmasından sonra hakikaten bir de yazılan kitaplar var. İsimlerini vermek, zikretmek istemiyorum. E, mutlaka rastlamışsınızdır. Yani bu e, ateizmi ve deizmi çok teşvik eden ve çok satanlar listesinde olan kitaplar. Bunlar da e, orada sorulan sorular, çekilen bazı filmler. Bunlar da bu meseleyi çok tetikliyor. E, gençlerle de çok oturup kalkıyorsunuz. Sizi dinleyelim biraz.
Evet. Şimdi şöyle, bunu, bunlar, bu meseleler çok e, derinlikli meseleler. E, yani burada e, konuşmak çok zor. Kaç tane cümle e, çıkar, kaç yarım cümle çıkar bilmiyorum.
Nasıl çekeceğiz biz gençleri buradan? Yani?
Şimdi şöyle, küresel bir dünyada yaşıyoruz. E, dolayısıyla sınırlar ortadan kalktı. Bizim yapmamız gereken şey şu. Biz Müslümanlar olarak eğer evrensel cümleler kuramazsak, lokal cümleler kurarsak, İslam'ın kaynaklarını tartışmaya başlarsak, ayrıntılar içinde boğulup o ayrıntıları öne çıkarmaya çalışırsak, İslam'ın çok önemli meseleleriymiş gibi, Müslümanların varoluşsal meseleleri, bağımsızlık meseleleri, e, kendi dünyalarını kurma meseleleri e, gibi çok esaslı meseleler varken ayrıntılara dalarsak o zaman e, deizm de alır başına gider, ateizm de alır başına gider.
Boğulursa.
Evrensel cümleler kurmak zorundayız. Eğer bu dünyada, bu dünyaya söyleyecek bir sözünüz yoksa bu dünyada yaşamanızın bir anlamı yoktur. Yani bir, bu slogan mı? Slogan. İçin doldurduğumuz zaman bir anlam olabilir. Şimdi bakın, e, Bakara suresinde e, vasat ümmet ayeti var. Yani hocamın yanında bunları konuşmamam lazım ama buradan ben aslında çok e, e, esaslı bir şey çıkarılabileceğini gözlemledim.
Estağfurullah.
O vasat ümmet e, ne demek? Yani Arapça işte orta ümmet, itidalli ümmet falan diyoruz. Vasat ümmet, vasat aynı zamanda Arapçada e, merkez demek. Merkez ümmet demek. Güneş ümmet demek. Yani ümmet her şeyin anası. Her mümin tek başına bir ümmet. Şimdi e, deizmin çıkışının nedeni e, Şaban Ali Hocam e, güzel özetledi. Tanrı fikrinin e, bir türlü rayına otur, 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 oturamaması. Yani ins- e, dolayısıyla insanın tanrılaştırılması
Yani İsa Aleyhisselam'dan Tanrı figürü üretmek bir skandal aslında. Sami gelenek.
tabii tam anlamıyla skandal.
Evet.
Yani mesela hadislerle mesela İncil'in metnini karşılaştırın. Hadislerin kritiği bilmem nesi falan bir, bir yan e, süreç var değil mi? Hadis metinleri İncil'den daha sağlam. İşin ilginç tarafı bu. Yani tuhaf bir, bu buralara girmek istemiyorum. Bu e, yeni tartışmalar falan aş, aş, açmak istemiyorum. Ama söylemek istediğim şey şu.
E, orada ayet-i kerimede şöyle bir şey söylüyor, buyuruyor Allah Teala. E, Hazreti Peygamber üzerinden bütün ümmetinin üç şeye şahitlik ettiğini söylüyor. Şahit olması gerektiğini söylüyor. E, yani biz insanlığa ne söyleyebiliriz? Buradan çıkarabiliriz. Nedir o? Bir, hakikatin şahidi olacak. İki, bütün çağların ve çağrılarının şahidi olacak. Bütün çağların Hazreti Adem'den bu yana el yevme ekmeltu leküm dineküm değil mi? Yani din, din İslam'la tamamlandı. Yeni bir din getirmedi İslam. Dolayısıyla e, bütün çağların ve çağrılarının şahidi olacak. Üçüncüsü, Kur'an'ı o zaman aktive edebiliriz. Yani o, o zaman aktüelize edebiliriz. Dolayısıyla canlı, diri, yaşayan Kur'an haline. Yaşatan Hazreti Peygamber'i, Hazreti Peygamber'i, Hazreti Ayşe'nin hadisinde hatırlayın, yaşayan Kur'an diye tarif ediyor değil mi?
Yaşayan Kur'an'dır. Evet.
Biz şu an e, yaşatan Kur'an'a dönüştürebilmeliyiz. Bu, bunu yapabilmenin yolu nedir? Üçüncü şahitlik. E, e, çağının e, tanığı, şahidi ve e, çağrısının şahidi. Yani içinde yaşadığınız çağı tanıyacaksınız. Bütün çağlara ve çağrılarına açılacaksınız. Dolayısıyla hakikatin üzerinden, hakikat perspektifi üzerinden bakıcı sabiteler ve değişkenler var. Batılıların sorunu burada zaten. Problem sabitelerini yitirmiş olmaları.
Bir şey sorabilir miyim Sayın Kaplan? Eskiden yani reddiye yazmak diye bir şey vardı. Ben bilmiyorum kaldı mı? Var mı şu anda bilmiyorum.
Yok.
E, ama böyle bir şey değişik.
Değişik formatta var.
Eskiden reddiye yazılırdı.
Yani karikatür.
Yani siz bir meseleyle ilgili bir şey okuduğunuz zaman e, farklı bir alimin ona reddiye yazdığını, dolayısıyla e, bunlar üzerine, yani şu anda mesela deizm konuşuyoruz ya, yani yazılmış çok ciddi e, problemli kitaplar var.
Evet.
Yani neden bir kelamcı, bir alim, yani siz şu an
Çok güzel. İşte, işte
Ya benim
tefsir yapıyorsunuz.
bunu
mesela benim kitaplarımın birçoğu
Buna niye reddiye yazılmıyor?
Bunlar yazıldı, yazıldı Mehmet Akif Bey.
ateizme, bir kısmı deizme cevaptır. Yani ben onu reddiye başlığıyla yazmıyorum.
Yazıldı bunlar, var.
Yazıldı kim? Bu Şaban Ali Hocam bir şey söylüyor galiba.
Mesela örnek benim Allah'ın yok şey
Bir, bir duyabilir miyim?
Ya sempozyum yaptık biz ve sempozyumda bunlar yayınlandı, konuşmalar var.
Yayınlandı.
Ee, yani kongre yaptık.
Hocam P R'ını P R'ını yeterince P R'ını yeterince yapamıyoruz o zaman.
Aa, o
bakın yani ben mesela
Yani bunları,
katılırım, o katılırım. Ama bir kongre yaptık
Bir de biz hocam,
yani dünyada çok satanlar kitabında,
kelamcılar Türkiye'de, deizm kongresi yaptık.
bir de bir de biz
çok satanlar listesinde, çok özür diliyorum, çok satanlar listesinde bütün kitapçılarda en önde gördüğünüz kitapların yanına sizin eğer bu kitaplarla ilgili ciddi e, hem akli hem felsefi derinliği olan reddiyeleriniz, e, ki mutlaka böyle bir çalışma yapıldıysa öyledir diye tahmin ediyorum, e, yanına koyulup gençlere verilmiyor ya da hitap etmiyor o zaman
ya
şey şunu
bunlar.
biz
Bu mu
diyebilir miyim?
hazırlıksız
eksik yani?
Şeyi
hocam biz buna hazırlıksız da yakalandık. Olgu bizim önümüze düştü.
Biz yetişemedik. Aslında Kur'an-ı Kerim müşrikleri anlatırken bir yönüyle henoteisttir bunlar.
Eyvallah.
Yani bir baş tanrı var, bir de ara tanrı ama aynı zamanda deisttirler.
Bunu şu şeyi bitireyim.
Mesela vele in seeltehum men halakas semavati vel ard, kim yarattı burayı?
Çok özür dilerim.
Elbette ki Allah derler. Peki bu Allah'ın yeryüzünde sizin hayatınıza, ahlakınıza, yaşantınıza dair bir teması, bir dokunma noktası yok mu? Yok derler. Bu deistlik anlayış aslında.
Olmaz. Bir de şey söyleyebilir miyim?
Aslında biz buna hazırlıklı olmalıydık ama olamadık hocam.
Hocam
Bir, yani bunlar bir de bence şey de pakettir. Onu da yapmak lazım. Yani gençlerdeki aslında ateizm, agnostizm, yani komple şüpheyle yaklaşmak ve deizm birbirinden farklı görüşler olsa da yani sorun olmak açısından bunların hepsi bir pakettir.
Yakınlıkları var.
Yani deizm at başı almış, bunlardan ayrılmış gidiyor gibi bir durum yok. Şimdi bizde de birçok şeyler var. Benim mesela Allah'ın Varlığı on iki Delil kitabım ateizme bir cevaptır. Ama ben bugün reddiye formu diye e, formatında dünyada genelde cevaplar yazılmadığı için o formatta yazmadım. Ama Türkiye'de de Türkiye'de de ateizme karşı çok satan kitaplardan bir tanesidir.
Bence iyi de yapmış.
Yani Türkiye'deki ateizme öven kitapların birçoğundan çok satan, bedava P D F'in internette olmasına rağmen çok satan bir kitaptır. Ee, mesela şu anda Siirt'te kelamcılar beraberdik Şaban Ali Hocam'la. Ee, çok başarılı bir bana göre ateizm sempozyumu yapıldı. Yani aslında bunlar var ama şeyiniz dediğiniz de çok önemli. Bunlar halka da iletilmesi lazım. Çünkü ateistler internet, evet yani sosyal medyada ve diğer birçok alanda İslam karşıtı görüşler oldukça yaygın.
Tabii akademik düzeyde kalmaması lazım.
İlahiyatta yapılan kaliteli çalışmaların birçoğunu da ulaştıramamanızla ilgili bence eleştiri de çok önemli. Yani ateizm sempozyumundaki birçok şey şimdi acaba kaç kişiye ulaşacak orada, kaç kişi seyretti? Bence milyonlara ulaşması gereken orada bazı bildiriler var. Mesela Enis Toko'nun bildirisini orada ben dinledim. Oldukça güzeldi. Şeydi yani bence milyonlara ulaşması gereken bir bildiriydi.
Herhalde güzel paketleyemiyoruz bunları.
Şimdi
bu
Ulaş.
bunlar çok çok önemli. Bir de şunu da bir şey söylemek istiyorum.
hocam benim şey yarım kaldı ama.
Bir deizmle ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi ilk dönem deizm, Tolmanların falan deizmi, Allah aktif bir tanrı, ahiretin varlığına da inanıyorlar o dönemdeki deistler. Sadece Şaban Ali Hocam'ın dikkat çektiği hususta sorunları. Yani Hazreti İsa'ya atfedilen ilahi kişilikle sorunları var ki Kur'an'ın eleştirdiği bir noktayla Hristiyanlığı çözüm olarak görmeyip Hristiyanlığa geçiyorlar onlar için diyebiliriz. Fakat günümüzde kendini deist olarak yani ben yani yıllardır akademik hayatımda ateizm, deizm çok inceledim konular. Çok kimseyle de bu konuda konuştum. Günümüzde genelde, genelde diyorum istisnaları var. Deist olarak kendini niteleyenler genelde aktif bir tanrı anlayışına sahip değiller. Yani şu anda mesela insanların doğasını duyan, ne yaptığının farkında olan bir tanrı anlayışı değil. Daha çok yapıp yap, yarattıklarıyla ilişkiyi kesmiş bir tanrı anlayışı. O yüzden aslında Allah'ın sıfatlarının tam manasıyla inşası da bir yerde deizme de cevaptır. Sadece ateizme cevap değildir. Aynı zamanda.
İşte o bizim kelamdaki boşluğumuz değil mi hocam?
Evet, evet.
Evet.
Peki Yusuf Hocam buyurunuz.
Ee,
Ya şöyle çok özür dilerim biraz yani tam insicam gitti, duman oldum.
Ee, şöyle bir cümle kuruyordum. Yani bir hakikatin şahidi olacak, bütün çağların ve çağrılarının şahidi olacak ve içinde yaşadığı çağın ve çağrısının şahidi olacak. Bu şu demek, şöyle bir cümle e, çıkarıyorum ben buradan. Bütün zamanları seferber edecek, bütün zamanları kendi çocuğu kılacak ve bütün zamanların çocuğu olabilecek bir yolculuk bu. Yani bunu e, bunu e, mesela Batı'da hangi felsefi gelenek, hangi dinsel gelenek böyle bir şey yapmış olabilir, yapıyor olabilir? E, Doğu'da, Çin'de, Hint'te, e, Japonya'da falan böyle bir şeyden söz edebilir miyiz? Bakın medeniyetlere ben üçe ayırıyorum, tamam mı? Yani bizim insanlığa ne verebileceğimizi insanlık tarihini bir bütün olarak masaya yatırdığımızda, mercek altına aldığımızda görebiliriz. Onu net bir şekilde görebiliriz. Yani bir pagan uygarlıkları var. Yani Batı e, tecrübesi pagan uygarlıkları, Girit'te doğan bir tecrübe bu. Fizik, çok basitleştirmek, basitleştirerek söylüyorum. Fizik gerçekliği mutlaklaştırıyor. Bu dünyayı mutlaklaştırıyor. Fizik ötesi gerçekliği imha ediyor. Fizik ötesi gerçeklik diye bir şey yok. İki, Doğu gelenekleri yani Konfüçyanizm, Budizm, Hinduizm, Zen vesaire fizik ötesi gerçekliği mutlaklaştırıyor. Fizik gerçekliği bu dünyayı ihmal ediyor. Tamam mı? Şimdi burada ne var? Bizde e, Şaban Ali Hocam dikkat çekti. Ben de o ayet üzerinden zaten bütün e, şeyleri götürüyorum. Fussilet Suresi elli üçüncü ayet e, hem enfüste hem afakta yolculuk yapmamızı emrediyor. İnsan hem, hem iç dünyasına hem dış dünyasına aynı anda hitap eden, anlamlandıran bir dünya tasavvurundan bahsediyoruz biz. Yani bunu oturup hayatın her alanına formüllerini geliştirecek şekilde bir paradigma sunmamız lazım. Bir medeniyet fikri sunmamız lazım. İnsanın iç dünyasını ve dış dünyasını aynı anda mezleden bir tecrübeden, yani e, Batı uygarlığının sadece fizik gerçekliği mutlaklaştırması, fizik ötesi gerçekliği imha etmesi, teşbihi düzlemi, dolayısıyla deizm biçimlerini, ateizm biçimlerini kışkırtıyor. Tamam mı? Ee, Doğu gelenek dolayısıyla şiddeti meşrulaştırıyor. Araçları kutsuyor, araçları kutsuyorsunuz. Bilgiyi güç olarak görüyorsunuz, tabiatı güç olarak görüyorsunuz, teknolojiyi güç olarak, güç gerçeğin yerine geçiyor. Yani hakikatin yerine geçiyor. Güç gerçeği yutuyor. Araç amaçların önüne geçiyor. Araçlar amaçların önüne geçiyor. Dolayısıyla sonuçta bütün geliştirdiğiniz o insan hakları, retorikleri, bilmem ne, şunlar falan hepsi buharlaşıyor.
Peki.
Tamam mı? Yani dolayısıyla buradan gelmek istediğim şey şu. Bakın. E, bizim Hayatın her alanına hitap edebilecek, e, insanı bir bütün olarak kavrayabilecek, hayatı bir bütün olarak kavrayabilecek bir insan tasavvurumuz var, tanrı tasavvurumuz var, hakikat tasavvurumuz var. Yani bizim İslam'ın kaynaklarıyla doğrudan ve doğurgan bir irtibat kurmamız lazım. İslam'ın kaynaklarını tartışılır hale getirdiğimiz zaman insanların kafası allak bullak olacak. Dolayısıyla asıl meseleye, asıl üzerinde yoğunlaşılma, yoğunlaşılması gereken müthiş bir kaynak var ya. O müthiş bin dört yüz yıllık bir birikim var. bin dört yüz yıllık birikim şaka değil.